Selam arkadaşlar. Bu videoda P D F'i J P G'ye nasıl dönüştürebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. P D F'i J P G'ye dönüştürmek gerçekten çok basit. En fazla bir dakikanızı alacaktır. Hemen nasıl olacağını göstereyim. Hemen Google'ı açıyorum. Google açtıktan sonra I love P D F yazıyorum. Zaten direkt çıktı. En alttan ikinci siteye giriyorum. P D F'i J P G'ye dönüştüreceğiniz yer tam olarak burası. Şimdi biraz aşağıya kaydırıyorum ve P D F J P G çevirme diye bir sekme var. Buraya tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra J P G'ye dönüştürmek istediğim P D F'i buraya sürüklüyorum ve sürükledim. Daha sonrasında ise, e, kalite belirlemenizi istiyor. Yüksek ya da normal. İkisini de seçebilirsiniz. Ben normal seçiyorum ve J P G'yi dönüştüre tıklıyorum. Evet, P D F J P G'ye dönüşmüş oldu. Şimdi bu görseli indirmemiz gerekecek. İndir diyorum ve inmeye başladı. Çok az bir vakit alır. on on beş saniye kadar. Tabii ki bu P D F'in büyüklüğüne göre de değişir. İnmek üzere. Şu anda J P G'nin inmiş olması gerekiyor. Evet, inmiş. Tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi P D F'im zaten iki sayfa. İlk sayfası burada. Diğer sayfası da burada. Evet, P D F'i J P G'ye çok kolay bir şekilde dönüştürebilirsiniz. Tıpkı benim yaptığım gibi. Video tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.